Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar, saygılar herkese. Merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Bu kez daha sevindirici bir haberle birlikteyiz. Biliyorsunuz her gün üzücü haberler sizlere veriyoruz. Mutlaka sizler de takip etmişsinizdir. Sayın Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını bir kez daha verdi. Bundan önce yine karar vermişti. Fakat bu kez nihai bir karar verdi. Kesin talimatlı bir karar verdi ve karar son dakika gelişmesi olarak bütün kamuoyunda şu anda paylaşılıyor. Sizler de mutlaka okumuşsunuzdur. Evet, Sayın Demirtaş'ın kayıtsız ve şartsız hiçbir gerekçe öne sürülmeden derhal serbest bırakılması talimatını veriyor aslında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üye bir ülkedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararı hiçe sayarak aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararı da hiçe saymıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekranlarda yaptığı açıklamada, geçtiğimiz haftada açıklama yapmıştı. Aslında sanırsam Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Sayın Demirtaş'la ilgili alacağı böyle olumlu bir kararı haberini almıştı ki Erdoğan henüz karar açıklanmadan çıktı kamuoyunun karşısına, biz böyle bir kişinin dışarı çıkmasına nasıl müsaade ederiz? Adeta hakimlere ve savcılara yeniden harekete geçin talimatı verdi ve bir süredir sessizliğini koruyordu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vereceği bu karar elbette ki çok önemli ve bu karardan sonra artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vereceği, yapacağı bir durum kalmadı arkadaşlar. Siz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sözleşmesini imzalamışsanız, bu karara imza atmışsanız ve Avrupa kurumlarına üyeyseniz belirli bir noktadan sonra yapacağınız bir şey kalmaz. İşte şu anda Sayın Demirtaş'la ilgili de alınan karar bu nitelikte. Biraz detaylarına bakalım. Sayın Demirtaş, HDP'nin eski eş genel başkanı, biliyorsunuz 4 yılı aşkındır bir süredir Edirne E tipi kapalı cezaevinde adeta rehin bir şekilde tutuluyor. Hiçbir mahkeme kararı olmadan, hiçbir onanan cezası olmamasına rağmen Sayın Demirtaş içeride bir rehin olarak tutulduğunu herkes biliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi daha önce de bir karar vermişti. Fakat Büyük Daire HDP'nin tutuklu bulunan eski eş genel başkanı Sayın Demirtaş'la ilgili kararını açıklarken Demirtaş hakkında kısa ve öz olarak şunu söyledi. Hiçbir şart ileri sürmeden Selahattin Demirtaş derhal serbest bırakılmalı. Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi olması gerektiği gibi Sayın Demirtaş ile ilgili ağır ve tarihi bir karar ile derhal tahliye kararı vermiştir. Evet, bu kararı avukatı Mahsuni Karaman kendi sosyal medya hesabına ilk duyuran kişi oldu ki Az önce 10 dakika önce Sayın Demirtaş'ın konuyla ilgili açıklaması oldu arkadaşlar. Birazdan o konuyu da sizlere paylaşacağım. Sayın Demirtaş'ın açıklamaları da oldu. Sosyal medya hesabında, Twitter hesabında Sayın Demirtaş az önce bu karara ilişkin ilk düşüncelerini, ilk açıklamasını kamuoyuna duyurdu. Birazdan onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Yüksek Dairesi bu karardan sonra karar kesin değil, bahanesi ortadan kaldırılmıştır diyor Mahsuni Karaman, Sayın Demirtaş'ın avukatı ki bugün kendisiyle de bir görüşme gerçekleştirmiş ve ardından bu açıklamayı yapmıştır. Bu karar kesin ve emredicidir. Türkiye yargısının karşı hamle yapar işi bitiririz anlayışına prim vermeden Sayın Demirtaş'ı derhal serbest bırakılması gerekmektedir diyor ki Sayın Başak Demirtaş da yaptığı açıklamada, Twitter hesabından yaptığı açıklamada aslında an itibariyle Sayın Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğinin altını çizmişti. Bununla da yetinmiyor arkadaşlar. Sayın Demirtaş'ın tabii ki tahliye gerekçesi ya da çağrısı ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararın detayları var. Bunu önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde tabii ki detaylı bir şekilde avukatları da elbette ki sizlerle paylaşacağız. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sadece serbest bırakın demedi. 3500 euro maddi tazminat, 25.000 euro manevi tazminat ve 31.900 euro da masraf ödemesi yapmasına karar verildi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Formalite de olsa, hani paranın azı ya da çoğunun çok fazla kıymeti yok böylesi kararlarda. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı haksız ve hukuksuz yargılamalar sonucu mahkum edilmesidir diye değerlendiriliyor ki bu konuda gerek maddi gerek manevi ve gerekse mahkeme masrafları olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargısı ve devleti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından mahkum edildi. Bu da örnek teşkil ediyor. Evet, Sayın Demirtaş açıklama yaptı dedim ve şöyle başlıyorum. Merhaba, umarım hepiniz daha iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Sözde yargılandım davaya dair biraz bilgi vermek istiyorum. Malum nedenlerle medyanın önemli bir kısmı duruşmalarımı takip etmiyor diyor. Ancak herkesin gerçekleri bilme hakkı var diyor Sayın Demirtaş ve sosyal medya hesabında şunları paylaşıyor. 15 ay önce Strasbourg'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire'de 17 farklı ülkenin yargıçları önünde yapılan açık duruşmada AKP hükümeti ve benim yasal temsilcilerim tüm iddia, delil ve savunmalarını ortaya koydular. AKP hükümetini Almanya'dan bir hukukçu temsil ederken beni Türkiye'de Türkiye'li bir heyet savundu diyor. Bu da çok önemli bir nokta. AKP'yi Alman hukukçu temsil ediyor ama Sayın Demirtaş'ı Türkiye'den bir hukukçu grubu temsil ediyor diyor. Bu duruşmanın kararı nihayet bugün açıklandı. Kararın teknik, hukuki detaylarını avukatlarım daha sonra tek tek izah edeceklerdir. Ancak kesin olan şudur ki 6 yıldır benim ve arkadaşlarım hakkında yürütülen sözde yargı faaliyetlerinin tamamının siyasi amaçlı olduğu, hukuki olmadığı, bizim suçsuz olduğumuz, bizi içeri atanların ise bize karşı siyasi kumpas kuracak kadar ağır suçlar işledikleri kesinleşmiş oldu diyor Sayın Demirtaş ve devam ediyor. Bu karar Türkiye'de hukuk ve adalet sisteminin bizzat hükümet eliyle çökertildiğini de tescilliyor. 4 yıldır hukuk dışı bir şekilde siyasi rehine olarak içeride tutulmama rağmen bu karar beni sevindirmemiş, mutlu etmemiştir. Aksine üzgünüm. Bu karardan dolayı gerçekten üzgünüm. Çünkü ortadan kaldırılan demokrasinin, yok edilen hukukun ve adaletin faturasını sadece ben ödemiyorum. 83 milyon hukuk yurttaşımız en ağır şekilde ödüyor. Zevk, sefa ve şatafatla yaşamaya devam eden 1 milyon kişiyi bilerek saymıyorum diyor ve devam ediyor. İşsizlik, açlık, yoksuzluk nedeniyle canlarına kıyan insanlar adına üzgünüm. Çöpten veya pazar artıklarından beslenmek zorunda kalanlar yüz binlerce kardeşim adına üzgünüm. Üzgünüm çünkü milyonlarca çiftçi, esnaf, sanayici iflas etmiş durumda. 10 milyonlarca işsiz adına, açlık sınırının altında yaşam mücadelesi verenler adına üzgünüm. Demokrasi ve barışın yokluğunda nefessiz kalanlar adına, ülkesini terk etmek zorunda bırakılanlar adına çok üzgünüm. Seçimi kazanıp koltuklarını kurmak için bizleri cezaevinde tutarak hukuku ayaklar altına alıp kendini alıp ekonomiyi çökertenler keyiflerinden taviz vermezken açlıktan kendini yakanlar adına üzgünüm. Keşke bedeli sadece ben ve arkadaşlarım ödeyebilseydik. Keşke bu ağır faturayı tüm toplumun geleceğini karartacak şekilde herkese ödetmeselerdi. Kendimden çok halkım için, sizler için üzgünüm, diyor ve devam ediyor Sayın Demirtaş. Ancak üzgün olduğum kadar da umutluyum. Çünkü ben halka güveniyorum. Demokrasi için el ele veren ve her geçen gün sayısı katlanan 10 milyonların gücüne güveniyorum.
Madem bu ülke hepimizin, madem bu cumhuriyet hepimizin, o halde Türk, Kürt demeden, Alevi, Sünni demeden el ele bu toprakları cennet yapacağız diyenlere inanıyorum. İktidar ve ortaklarının akıl almaz korkunçluktaki nefret dillerine kulaklarını tıkayıp, onlara gözlerini kapayıp barışın, sevginin ve kardeşliğin dilini konuşanların o güzel yüreklerine güveniyorum. Umutluyum. Çünkü ben halkı aptal yerine koyanlara büyük bir ders verileceğini, hepsinin tarihin tozlu raflarına kaldırılacağına inanıyorum. Az kaldı. Üzülün, öfkelenin ama çalışın, çabalayın. Mücadelede edin ve umudunuzu asla yitirmeyin. Unutmayın, mutlaka kazanacak. Son olarak bu hukuki ve siyasi mücadeleye büyük katkı sunan HDP Genel Merkezi'ne, eş genel başkanlarımız Pervin Buldan ile Mithat Sancar'a ve milletvekillerimize, il ve ilçe örgütlerimize, dayanışma gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hazırlık ve savunma aşamalarında sadece bilgi, birikim ve deneyimlerini değil, yüreklerini de ortaya koyarak beni temsil etme zarafetini gösteren Profesör Doktor Başak Çalı, Avukat Benan Molu, Avukat Ramazan Demir, Avukat Masuni Karaman, Avukat Doktor Kerem Altıparmak, Avukat Aygül Demirtaş, Gökalp ve Avukat Deniz Gedik'e şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca yerel mahkemelerde halen büyük bir fedakarlık ve emekle savunmalığımı yapan, sürdüren tüm avukat arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Sizlere de en içten selamlarımı, sevgilerimi gönderiyor, saygılarımı sunuyorum diyor Sayın Selahattin Demirtaş bu karardan sonra yaptığı açıklamada. Evet arkadaşlar, bu Sayın Demirtaş'ın son dakika gelişmesi olarak kendi Twitter hesabında yaptığı bu açıklamaların detayları aslında Türkiye'nin geleceğini belirleyen, bir anlamda Türkiye'nin siyasi geleceğini de belirleyen çok önemli açıklamalar olduğunu sizler de kullandı. Bu önemli, bu yerinde herkesin barış içerisinde, kardeş içerisinde, dostluk, birlik içerisinde Türk ve Kürt halkının aslında ve diğer halklarla birlikte herkesin eşit temellerde yaşaması için verdikleri bu mücadelede aslında kendisi çok üzgün olduğunu söylüyor. Bu cümleler çok önemli. Neden? Aç olan, sefaletle karşı karşıya ya da zulme uğramış olan herkes için çok üzgünüm. Bir anlamda çok umutluyum diyor Sayın Demirtaş. Evet, önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki dakikalarda mutlaka Bu açıklamaların yansımaları da olacaktır. O yüzden ben bütün arkadaşlarım Sayın Demirtaş'ın yaptığı o kendi sosyal medya hesabında yaptığı açıklamayı tekrar okumalarını rica ediyorum. Özellikle Sayın Demirtaş'ı linç etmeye çalışan, Sayın Demirtaş'ın düşüncelerine karşı olmayan aslında ama bireysel olarak, şahsi olarak hükümetin gazına gelen ve Sayın Demirtaş'ı halen gözünde bir farklı bir birey olarak gören insanların Sayın Demirtaş'ın bu davasını iyi takip etmeleri ve Sayın Demirtaş'ın Türkiye ile ilgili, özellikle Türkiye ve Kürt halkının birlikte yaşamasıyla ilgili yaptığı bu açıklamaları çok ciddi bir şekilde takip etmelerini, okumalarını şahsen öneriyorum. Çünkü bazen anlatmakla insanlara anlatmak mümkün değil. Şunu söylemek gerekiyor. Avukatları sürekli bütün programlarda dile getiriyor. Bütün açıklamalarında Sayın Demirtaş da dile getiriyor. Kendisi hakkında verilen bir mahkeme kararı henüz Türkiye'de yok arkadaşlar. Sayın Demirtaş 4 yılı aşkın bir süredir haksız ve hukuksuz bir yere sadece AKP'nin, Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla şu anda içeride tutuluyor. Mahkemelerin verdiği kesinleşmiş bir kararı henüz yok. Yargılama süreci var ve yargılama sürecinde böylesi insanların cezaevinde tutulması hakka, hukuka, hakkaniyete, her şeye aykırı olduğunu bütün dünya biliyor. Ama bir tek seni başkan yaptırmayacağım cümlesini kendisine düşmanlık söylemi olarak kabul eden AKP hükümeti maalesef kendisine en büyük rakip olarak gördüğü Sayın Demirtaş'ı tahliye etmek yerine, hakkı ve hukuk ya da adaletin yerini bulması yerine maalesef böyle kendi içerisinde oluşturduğu yargı mensuplarına talimatlar vererek bu tutukluluk, bu aslında buna tutuklanma da denmez. Bu rehinelik sürecini devam etmeye çalışıyor. Bundan sonra ne olacak? Hukukçuların yaptığı değerlendirmeler var. Mutlaka avukatların yaptığı ilk değerlendirmeler var. Sayın Başak Demirtaş'ın kendi sosyal medya hesabında hemen bu kararın ardından yaptığı açıklama oldukça dikkat çekici. Diyor bu karardan sonra aslında bu bir talimattır Türkiye'ye. Daha önce bu karar alınmıştı, Türkiye'ye iletilmişti ve Türkiye bu karara uymamıştı. Çünkü Cumhurbaşkanı talimat vermişti. Biz asla böyle bir insanın dışarı çıkmasını istemiyoruz demişti ve mahkemelerde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını hiçe saymıştı. Ardından Anayasa Mahkemesi'ne bireysel hak başvurusu yapılmıştı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Anayasa Mahkemesi Sayın Demirtaş'ın hukuksuz bir şekilde yargılandığına dair karar aldı. En üst düzey, yargının en üst düzeyi. Evet, yargının en üst düzeyinin dahi kararını hükümet talimatlarla bu kararın uygulanmasını durdurmuş durumda. Yani cesaretli bir hakim ya da savcı çıkıp efendim Anayasa Mahkemesi bizim üstümüzdür. Bizim üstümüz böyle bir karar aldığı zaman bizim uyma mecburiyetimiz var demekten ziyade Maalesef bugüne kadar bütün mahkemeler, bütün yerel mahkemeler üst mahkemenin bu talimatını yerine getirmeyerek Sayın Demirtaş'ın adeta bir siyasi rehine olduğunun onayını da vermiş oldular. Bundan sonraki süreç nasıl olacak? AKP, Sayın Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği bu karardan sonra ne yapacak? Açıklayacağı herhangi bir durum var mı yok mu? Şu saate kadar zaten yaklaşık 1,5-2 saat oldu bu karar açıklandıktan sonra. Sayın Demirtaş'ın cevabı, açıklaması da yarım saat oldu yaklaşık neredeyse. Ve şu saate kadar hükümetin söyleyeceği herhangi bir durum yok. Şunu çıkıp söyleyecekler. Şunu söyleyecekler. Ha arkadaşlar soruyorlar. Ne olacak? Tahliye edilecek mi? Kişi olarak değil aslında. Bütün hukukçular, avukatlar şunu söylüyor. Normal şartlarda Sayın Demirtaş zaten içeri girmemeliydi. İçeri girdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bundan önce aldığı karara zaten uymak gerekiyordu. Ona da uyulmadı. Peki daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar normalinde Türkiye'de bağlayıcıdır arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi Türkiye'de bağlayıcı bir hükme sahiptir. Peki Anayasa Mahkemesi Sayın Demirtaş'ın haksız bir yere yargılandığını onayladı, tespit etti. Hatta tazminat davasını Sayın Demirtaş kazandı. Kendi mahkemeleri kendilerini mahkum etmelerine rağmen Sayın Demirtaş tahliye edilmedi. Çünkü tahliye edilmemesinin sebebini sizler çok iyi biliyorsunuz. Yargının artık bu mevcut sistemin kontrolünün altına girmesidir. Yargıda çalışanların vicdanlarını toplayıp AKP ve MHP iktidarının torbasına koymalarından kaynaklıdır. Böyle cesaretli, hak hukuka saygılı olan birileri çıkıp Sayın Demirtaş'ın tahliyesine karar veremiyor. Çünkü saraydan talimat gelmedi diye. Saraydan talimat gelmeden Sayın Demirtaş'ın tahliye edilmesi mümkün görünmüyor. Ama şunu söyleyeyim ben, Sayın Figen, Sayın Demirtaş'ın son açıklamasına baktığımız zaman evet Figen Yüksekdağ, Sayın Yüksekdağ aklıma geldi. O da hukuksuz bir şekilde aynı şekilde şu anda cezaevinde tutulan bir siyasetçidir. Onu da söyleyelim. Sayın Başak Demirtaş'ın bir açıklaması vardı hemen bu kararın ardından. Ve Sayın Başak Demirtaş'ın dikkat ettiği nokta şudur. Aslında an itibariyle her dakika Sayın Demirtaş'ın içeride tutulması bir suçtur. Evet. Yani şu anlama geliyor.
Eğer yargıya talimat verilmezse, verilmemişse arkadaşlar, ben hukukçu değilim ama baktığımız yorumlarını dinlediğimiz bütün hukukçular şunu söylüyor ki Sayın Demirtaş'ın avukatı Sayın Mahsuni Karaman da aynen şunu söylüyor. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı karar Türkiye'ye bir talimattır aslında. Bunun lamı cimi yok. Buna karşı itiraz edecekleri herhangi bir nokta da yok diye altını çiziyor. O zaman şu anlama geliyor. Evet, o zaman şu anlama geliyor. Sayın Demirtaş her an bu saatlerde normal şartlarda tahliye edilmeli idi. Bilmiyoruz. Eğer mahkemelere herhangi bir talimat verilmemişse, mahkemeler saraydan izin alma gereği duymazlarsa, normal bizim şu anda yayın yaptığımız bu saatlerde Sayın Demirtaş'ın serbest bırakıldığına dair haberlerin çıkması gerekiyor normal şartlarda. Ama bu işin artık normal ya da anormalı kalmadı arkadaşlar. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Sayın Demirtaş'ın yargılanma süreciyle ilgili ya da onun içeride tutulmasıyla ilgili hiçbir kuruma verebileceği bir yanıtı kalmamıştır. Şu kalmıştır. AKP güruhu çıkıp şu açıklamayı yapabilir ki Cumhurbaşkanı, az önce söyledim, tekrarlamak istiyorum bunu. Cumhurbaşkanı geçtiğimiz hafta Sayın Demirtaş'ı yine itham ederek biz onun önünü açabilecek herhangi bir düzenleme yapmayız dedi. Bakınız, kişilere ilişkin hiçbir ülkede bireylere ya da kişilere ilişkin bir kanun çıkarılmaz. Bir karar alınmaz. Hatta anayasa maddesini dahi Sayın Demirtaş'ın içeride sürekli kalması için değiştirebilecek kadar gözleri kararmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Resmen adeta Sayın Demirtaş'ı kendine bir düşman olarak gören ve her türlü hukuksuzluğu bütün dünyanın gözü önüne baka baka zorla, talimatlarla yaptıran bir hükümetle karşı karşıyayız ve o yüzden beklenti olarak herkesin beklentisi şudur. Sayın Demirtaş'ın derhal, hemen, şu anda, anında arkadaşlar hiç zaman geçirmeden beklentiden ziyade olması gerekeni söylüyoruz. Normal bir ülke olmuş olsa, normal ülke derken hak ve hukukun üstün olduğu bir ülke olmuş olsa şu anda Sayın Demirtaş'ın dışarıda olması gerekiyor. Bu konuştuğumuz dakikalar itibariyle Sayın Demirtaş'ın artık içeride kalmaması gerekiyor diyelim.
Evet, Sayın Demirtaş'ın avukatını Sayın Hadi Can'ı Cin'i bağlayacaktık yayına. Kendisiyle az önce görüştüm. Buna ilişkin daha detayları bize bilgi verecekti ve şu anda kendisi maalesef uçağa binmek üzere olduğu için 7.30'dan sonra kendisinin uygun olacağını tarafıma ilettiler. O yüzden şu anda onun yayına alma durumumuz yok ve Sayın Demirtaş'la görüşmeye giden avukatların da şu anda yolda olduklarını belirtelim. Fakat Sayın Demirtaş'ın yaptığı açıklama tekrar özetlemek gerekiyorsa arkadaşlar bir manifestodur aynı zamanda. Bu açıklamayı ben bütün arkadaşların tekrar ve tekrar okumalarını rica ediyorum. Tekrar bir göz atalım. Eğer yeni bir gelişme varsa, yeni bir son dakika gelişmesi varsa onu da sizlere aktarmak istiyorum işin doğrusu. Çünkü bu konuda her an bir hani belki de şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani beklemiyoruz diyoruz ya. Bilemiyoruz. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin şu anda ne konuma geldiğini sizler çok iyi takip ediyorsunuz ve durum hiç de iyi değil aslında. Daha Osman Kavala'nın kararına ilişkin dün Avrupa Birliği bir açıklama yaptı ve Osman Kavala meselesi de aynen bu şekilde Osman Kavala'nın tutukluluğunun devamına karar verildi uyduruk hikayelerle ve Sayın Demirtaş'la ilgili bu noktadan sonra uydurabilecekleri bir durum yok. Şu anda mahkum olduğu bir durum yok. Bunu bilmeyenler için ben sürekli tekrarlıyorum, avukatları tekrarlıyorum. Biz de söyleyelim. Sevgili izleyenler, Sayın Demirtaş'ın şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde mahkemeler tarafından mahkum olduğu bir karar yok. 4 yıla aşkındır. Avukatları bas bas bağırıyor, söylüyor. Hukuksuz bir yere sadece sarayın talimatları ile Cumhurbaşkanına rakip olduğu için. Evet, insanlar ringe çıktığı zaman, normalde sporcular ringe çıktığı zaman ringde bir hakem karşısında, ki burada halk hakemdir, mertçe kurallara aykırı bir şekilde davranmadan kavga ederler, dövüşürler ve dövüşü kaybeden diğerini tebrik edebilecek kadar onurlu bir duruşla gösterirler. Sayın Demirtaş seni başkan yaptırmayacağım dediği zaman suç işlemiyor ki. Siyasi rakibinin sana böyle bir cümle kullanmasını bir düşmanlık hukuku şeklinde yıllardır bir insanın içeride tutmasına sebep olmak, işte böyle gördüğünüz gibi gelecekte Sayın Demirtaş'ın da dile getirdiği gibi umutlu olmamızı gerektiriyor. Biz umutluyuz her şeye rağmen. Bütün ezilenler adına, bütün Kürtler adına, bütün mücadele verenler adına bizler elbette ki umutluyuz. Evet arkadaşlar, yeni gelenler var mutlaka. Şu anda yayınımız Facebook ve YouTube üzeri ortak devam ediyor. Benim ekranımdaki şu anda 3000'in üzerinde arkadaş bizi izliyor. Çünkü herkes merak ediyor. Gerçekten herkes merak ediyor. Sayın Demirtaş ne açıklama yaptı? Onunla ilgili ne yapıldı? Çünkü Türkiye'nin geleceği şu anda aslına baktığımız zaman Temel taşlarını Sayın Demirtaş'ın verdiği bu mücadele oluşturuyor biraz. Hukuk taşlarını, eşitlik, özgürlük, bütünlük, birlik taşlarını aslında Sayın Demirtaş'ın verdiği bu inanılmaz hukuk mücadelesi örnek bir şekilde bizlere gösteriyor diyelim. Ve Sayın Demirtaş'ın bizler de birey olarak, insanlar olarak Sayın Demirtaş'ın artık bu noktadan sonra lütfen bir an önce artık serbest bırakılmasını herkes istiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi en üst düzeyde bu kararı vermişse, sizi tazminat davasına mahkum etmişse, ben tekrarlayayım arkadaşlar, yeni gelenler için söyleyeyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sayın Demirtaş'la ilgili derhal serbest bırakılsın kararı verdikten sonra çok önemli birkaç nokta daha var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, yargısını mahkum etti. Tazminat davasına mahkum etti. Bu çok önemli aslında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'nin 3500 euro maddi, 25.000 euro manevi tazminat ve 31.900 euro mahkeme masrafları olmak üzere mahkum etti Türkiye Cumhuriyeti Devletleri. Ben tekrar söylüyorum. Paranın miktarı önemli değil arkadaşlar. Manevi tazminatın elbette ki Sayın Demirtaş 4 yılı aşkın bir süredir cezaevinde 25.000 euro manevi tazminat bir insanın 4 yılını yemişsiniz bir şey ifade etmiyor. Ama meblağ olarak olmasa da bunun mahkum edilmesi, bu kararın alması bence Türkiye için kara sayfalardan bir tanesi de Türkiye'ye not olarak uluslararası arenada kara listelere eklenen bir not olarak bu da tarihe geçecektir diyelim ve evet, yayınımızı bitirelim arkadaşlar. Yayının sonuna doğru geldik. Başka ekrana bakayım ben. Tekrar yeni gelişmeler varsa ben yine bir Twitter'e göz atayım, bilmiyorum. Şu anda benim yarım saat önce açtım, bu 25 dakika geçti. Var mı yeni bir gelişme bilmiyorum. Eğer yeni bir gelişme varsa da arkadaşlar lütfen ekranda ya da yorum bölümünde lütfen paylaşın diyelim. Bu arada saat 7.30'da Sayın Demirtaş'ın avukatı Hadi Cin ile kısa bir yayın yapacağım. Onu sizlere şimdiden ileteyim arkadaşlar, aklınızda olsun. Saat 7.30'da Türkiye saatiyle saat 7.30'da Sayın Hadi Cin, Sayın Demirtaş'ın savunma avukatlarından bu açıklamanın içeriğini bizlerle paylaşacak. Sayın Demirtaş'la ilgili alınan bu kararın ne anlama geldiğini Sayın Hadi Cin şu anda uçakta olduğu için daha doğrusu beklemek zorundayız ve bakalım bu alınan kararın karşısında Türkiye hükümeti, ben artık mahkemeleri demiyorum çünkü mahkeme bu konuda mahkemelerin nasıl karar verdiğini mahkemeler maalesef bu idraka, bu yetkiye sahip olmadıkları için bakalım saray rejimi bundan sonra nasıl bir adım, karşı adım atacak? Çıkıp yine ey Avrupa deyip Avrupa Birliği'ne resmi çekecek ya da Bu karara uyup Sayın Demirtaş'ı bu akşam tahliye edecek. Bütün bu gelişmeleri saat 19.30'da Türkiye saatiyle Sayın Hadi Cin'le birlikte sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar. Yayını paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü bu kararın herkes tarafından, bu gerçeklerin herkes tarafından bilinmesi için ve lütfen aynı zamanda YouTube'da olan arkadaşlar YouTube'daki videonun altına şu beğeni butonuna basın. Yayının daha da dalması ve kanala abone olmanızı da tekrar rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.